Deyiz. Ee, gördüğünüz şu turuncu binadan bu tarafa kadar ve az önce önünden geçtiğimiz Vatikan Müzesi tamamıyla şu an Vatikan ülkesi içerisindeyiz. Vatikan ülkesi neresi? Ee, dünyadaki en küçük ülke sayılıyor. Papa tarafından yönetilen bir ülke, dünyada ilk defa Papa tarafından yönetilen bir ülke ve e, dünya ekonomisi en küçük, dünyada ekonomisi en küçük olan ülke. Peki Vatikan ülkesi Papa tarafından yönetilirken bunlar nasıl para kazanıyorlar? Gördüğünüz bütün dükkanların vergileri Papa'ya gidiyor. Vatikan'a gidiyor, Papalığa gidiyor. Çünkü bütün yargı, e, yürütme organlarının hepsi Vatikan'a ait, Papa'ya ait. Yani Patika, Papa bir nevi Cumhurbaşkanı, Başbakan ve ülkenin bütün e, şey mahkemesi gibi düşünebilirsiniz. Tanıdık gelmiş olabilir bazılarına.
Evet.
Neyse, konumuz bu değil, geçiyoruz. <laughs> Stres atmaya geldiniz, gerek yok. Şimdi gördüğünüz bazilika. Efendim?
Para palaklama yeri.
Her şey. Ee, karşımızda gördüğümüz bazilika e, San Aziz Petrus Bazilikası, Saint Peter dediğimiz. Aziz Petrus kim? Dünyanın ilk papası ve e, Hazreti İsa'nın on iki havarisinden bir tanesi. Dünya içinde de önemli. Çünkü Katolikliği ilk yayan kişi Aziz Petrus. Aziz Petrus anısına yapılıyor. Kim tarafından yapılıyor? Bilen var mı?
Michelangelo.
Michelangelo tarafından yapılıyor. Ama Michelangelo San, P- e, San Peter Müzesi Bazilikası'nı bitirmeden vefat ediyor. Kalanının da devamını da onun öğrencileri yapıyor. Peki neden bazilika diyoruz da kilise demiyoruz? Çünkü bazilika sadece Katoliklerin ibadet ettiği yerdir ve daha büyük bir yapıdadır. Kiliseler ise Ortodoksların, Katoliklerin ve bütün mezhepten olan Hristiyanların ibadet edebildikleri yerdir. O yüzden burası bazilika ve diğerleri kilise olarak adlandırılıyor.
Mescit ve cami gibi bir şey.
Aynen öyle. Ama bir tık daha farklı aslında. Yani caminin bir çeşidi daha olursa olabilir.
Cemevi.
Cemevi olabilir.
Cemevi, cemevi ile cami gibi bir şey. Evet. Bazilikaların içine girdiğinizde burası aslında ücretsiz girilebilir. Fakat şu an giriş yapamıyoruz çünkü saati bitti. Ee, aynı zamanda içine girdiğinizde göreceksin, girerseniz bir gün göreceksiniz. Ee, Michelangelo'nun eserleri var içeride, Da Vinci'nin eserleri var içeride ve enfes bir e, Sanat tarihi yatıyor içeride.
Aynen. Tüh.
Mutlaka bence gelip görmeniz gerekiyor.
Kaçta açılıyor?
Gerçekten büyülenirsiniz. Sabah e, yedi sekiz gibi, hatta yedide sıraya girerseniz ancak. Yani yedi çok sıra oluyor.
Ha, çok sıra var. Çok çok oluyor.
Aynı zamanda bu meydanın özelliği ne? Romalılar için neden bu meydan önemli? Genelde Katoliklerin hac yeri saydıkları yer burası. Ayrıca Papa'nın e, duyurularını ve ilanlarını ve açıklamalarını yaptığı yer de burası. Papa gördüğünüz şu e, bazilikanın üstünde sağ üstte bakarsanız saat gibi bir şey göreceksiniz. Onun altındaki camdan e, Papa anonslarını yapar, halka konuşur, halkı selamlar. Bu gördüğünüz meydan tamamıyla sandalyelerle dolar ve girişi şuradan yasaklanır. Sadece aylar aylar öncesinden burası için bilet alanlar burada giriş yapabilir. Giriş yaparken kesinlikle kıyafet zorunluluğu vardır. Ee, diz üstünde hiçbir şeyle giremezsiniz. Omuzlarınız açık hiçbir şekilde giremezsiniz. Aynı şey San Pietro Bazilikası ve Vatikan için de geçerli. Girerken üstünüze bir şey almanız gerekiyor. Bir nevi bizim camiler gibi girişleri.
Milano'da da öyle yapıyorlar.
Hı hı.
Bir şey yok da.
<laughs> Evet, girilmiyor. O yüzden burası e, Romalılar ve dünyadaki Katolikler için çok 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 önemli bir yer. Ve e, burada eğer din değişimi olursa, nasıl diyeyim ben size, herhangi bir a, önemli bir papanın, bu eski çağlardan kalan bir şey, önemli bir papanın a, din değişimi, mesela Ortodoksken Katolikliğe geçişinin e, kutsandığı, papanın, papanın diyorum, papanın bir altı,
Kardinal miydi?
papaz, papazın e, kutsandığı yer aynı zamanda e, belki duymuşsunuzdur, din değişimlerinde duman çıkıyor bilen var mı?
Ha, tütsü gibi yapıyorlar değil mi?
Onların da onların da çıktığı, hayır, büyük dumanların çıktığı yer de burası.
Tütsü gibi. He.
Çeşmeler de aynı dönemden kalma. Bunlar ama Michelangelo eseri değil. Çeşmeler Michelangelo'nun öğrencilerinin eseri. Ortadaki milattan önce altıncı yüzyıl.
Hangi yıllar oluyor? Hangi yıllar oluyor? Yok yok, bina yapıldığı zaman.
altıncı yüzyıl. beş yüz, milattan önce beş yüzler.
Michelangelo o zaman mı yaşadı?
Ha?
Kim yaptı dediniz?
Kaç yıllık ülke?
Michelangelo.
O, o tarihlerde mi yaşadı?
Kaç yıllık ülke?
Bu da benim
Ortadaki e, dikili taşın kimin eseri olduğu belli değil. Sadece Mısır'dan getirildiği
Görünüyor.
Evet, şeyler Milattan sonra mı?
her zaman. Milattan önce.
İstanbul'daki nereden acaba?
Aynen. Heykeller aa, şöyle, şimdi sağdan başladığımız zaman e, şu ilk dört tanesi tanrıların, diğerleri
Sen.
Şey, yanık treni söyleyeyim.
e, Büyük e, Allah, God, Allah, tanrıların ve sağa doğru gittikçe tanrıçaların, tanrıların, tanrıçaların, tanrıların diye devam ediyor. Bütün hepsi, her biri işte biri e, havayı temsil ediyor, biri suyu, ölçüyü, hepsi terazi. Şimdi fotoğraf çekin.
Bir şeyi ben ilave edebilirim.
Evet, Vatikan'a geldik. Dünyanın en küçük ülkesiymiş burası. Yukarıdakilerin hepsi bir tanrıyı mı? Tanrı'yı te- temsil ediyor sanırım. Şu karşımızdaki bazilikayı, şurayı yani Michelangelo yapmış. Bunları, şu iki çeşmeyi de, şurada da bir tane var. Onları da Michelangelo'nun öğrencileri yapmış. Yine şurada uzakta var bir tane. Bunu Mısır'dan getirmişler de bu taşı. Kimin yaptığı çok bilinmiyor. Böyle dört tarafı kapalı bir ülke. Papa'nın yönetici olduğu bir ülke. Şuradan şu saatli kısma gelelim. Saate. Buradan Papa çıkıp bazen işte altındakilere konuşmalar falan yapıyor, açıklamalar falan yapıyormuş. Oradan çıkıyormuş. Böyle ufacık bir ülke, bu kadar. Yani dışında da Vatikan diyorlar ama esas Vatikan dedikleri bölge bu. Benim az önce çektiğim bu bir buçuk dakikalık, yaklaşık iki üç dakikalık videoda gösterdiğim kadar. Vatikan'a geldim. Dünyanın en küçük ülkesi burası. Yani ülkeye giriş yaptık şu anda. Böyle dört tarafı duvarlarla çevrili. Şimdi Verona'dan biraz görüntüler paylaşalım. Burada böyle meyveler falan satılıyor. Hediyelik eşyalar, maskeler. Bu biraz İtalyanlara özgü bir şey bu maskeler sanırım. Daha farklı ülkelerde pek bilmiyorum.
Nerede Serabiye nerede?
Emre, opera meydanı nereden gideceğiz?
Bilmiyorum.
Buluşma noktasına nereden gideceğiz oğlum?
Bilmiyorum. Böyle bir saat kulesi var. Burası İtalya, Verona'daki Kolezyum. Burada yemek yeme yerleri. Hava gayet iyiydi bugün İtalya'da hava. Tam gezme saatleri, serin. Bu su kemerleri gibi yapıları Niğde'de, Kemerhisar bölgesinde de görebilirsiniz. Bunları her yıl e, kazı çalışmalarında Roma döneminden dolayı olsa gerek kazı çalışmalarına İtalyanlar geliyor.
Are gates number eleven and fifteen on the Piazza Brassi.
Bu da Verona'daki Kolezyum.
The entrance to Steps Sector six are the Voices are gates number fifty-nine and sixty-three on the Arena Wing.
Pisa'ya geldik. Bakalım.
Zara colorful.
Pisa'ya geldik. Gece karanlığında çok güzel gözüküyor. Burada bir bina daha varmış. Şu karşıyı da çekelim.
Luka Doncic'in memleketi Slovenya'dayım. Saat gece on buçuk. Mekanlar yeni yeni canlanıyor.